Ben muhafazadan geldim, babamı öldürdüm. Hapishaneden buraya gönderdiler, rapor aldım. Bir yıl burada yatacağım.
Peki bu oyunu nasıl buldun?
Çok güzel, çok mükemmel.
Sizin sıkıntılarınızı, gündelik hayatınızı dile getiriyor mu?
Evet, dile getiriyor. Çok teşekkür ederiz.
Çocuklarıma selam ederim. Buradan kocamı öldürdüm.
Öyle mi?
He.
Eşini mi öldürdün?
He.
Nasıl oldu?
Beni dövüyordu, ben de öldürdüm.
Evliler erdi murada, şimdi bekarlar sırada, benim de yarım burada, darısı bekarlara. Amin.
Sen bekar mısın?
Ben bekar.
Ben de bekarım. Ne olacak bu halimiz?
Bu halimiz vallahi bilmiyorum ama böyle tangır tungur gider.
Şabedin'e sesleniyorum. Gelsin beni kurtarsın. Şabedin. Benim hayatımı yıkan Şabedin oldu.
Ne yaptı sana Şahabettin? Ver bakayım.
Öz ve öz dayımın oğludur.
Ne yaptı?
Aşık olmuştum lütfen. Aşık olmuştum. Almadılar, ben bu hale düştüm.
Çok seviyor muydun?
Çok seviyorum. Bak şuna benziyor. Nerede?
Bir dakika.
Birisine benziyor. Ben elinde oynadım. İnşallah görürler de ailem görür.
Yani evlenmek istediniz olmadı mı?
Çok oldu. Ben evlilik çok yaptım. Kaçıyordum, durmuyordum. Evden durmuyordum.
Nasıl çok evlilik yaptın?
Sanki evlilik çok yaptım. 2-3 sefer yaptım.
2-3 sefer. O dayının oğluyla evlenemedin mi?
Yok, evlenemedim. İstemedi.
O mu?